Merhaba, ben Chris Burns.
Hello, I'm Chris Burns, and welcome to The Network, where we connect into a matrix of newsmakers to get to the heart of an issue.
Network'e hoş geldiniz. Burada haberin odağındaki isimlerle bir Matrix'te buluşuyoruz ve bir konunun kalbine yolculuk yapıyoruz.
And watch out, they've got to answer in 25 seconds or less, or else.
Ve izleyin, sorularımıza 25 saniye içinde yanıt vermek zorundalar, belki de daha kısa bir sürede.
Let's take a look at that issue right now. After decades of Israeli occupation, years of violent intifadas, and failed peace efforts, the Palestinians prepare to seek UN recognition as an independent state.
Onyıllardır süren İsrail işgalinin ardından şiddetli intifadalar ve başarısız barış girişimlerinden sonra Filistinliler bağımsız devletlerinin Birleşmiş Milletler'de tanınması talebine hazırlanıyorlar.
For the Palestinians, it's a race against time.
Filistinliler için bu zamana karşı bir yarış. İsrail Batı Şeria'da yerleşimler inşa ediyor ve bu nedenle Filistin devleti işe harabeler içinde başlayabilir.
While Israel builds more settlements in the West Bank, it could leave a future Palestine in tatters.
Zaman İsrail'in de yanında değil.
Time is not on the side of Israel either, as the faster-growing Palestinian population could turn the Jewish state into an apartheid state.
Hızla büyüyen Filistin nüfusu İsrail devletini apartheid devletine dönüştürebilir. İsrail intihar saldırılarının önünü kesen sınır engeliyle zaman satın aldı.
Israel bought some time with its so-called separation barrier, cutting suicide bombings.
Hamas ve Fetih arasındaki bölünmüşlükle dikkate alınabilir bir müzakere ortaklığının kalmadığı görüşündeler.
It contends there remains no credible negotiating partner, with the territory still divided between Hamas and Fatah rule, and with rockets still fired from Gaza.
Ve roketler halen Gazze'den atılmaya devam edilirken Birleşmiş Milletler tarafından tanınmak barış müzakerelerini güçlendirebilir mi yoksa durumu daha da karmaşık bir hale mi getirir?
Could UN recognition force peace talks or further complicate the situation?
Ve Avrupa burada nasıl bir rol oynamalıdır?
What should Europe's role be now? Especially as the UN heads into a presidential election likely to put any bold peace effort on ice.
Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri bir başkanlık seçimine doğru giderken ve barış çabalarının dondurulma riski varken.
Now, wired into this edition of the network is, from the European Parliament in Brussels, Leila Shahid, General Delegate of Palestine to the European Union.
Bu programımıza Brüksel'den Filistin Avrupa Birliği temsilcisi Leyla Şahit, Kudüs'ten İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun sözcüsü Mark Regev
From Jerusalem, Mark Regev, spokesman for Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu.
ve Paris'ten de gazeteci ve Orta Doğu yorumcusu Christian Malard katılıyor.
And from Paris, Christian Malard, commentator on the Middle East and a reporter for France 3. Let me open this up to all of you, starting with Madame Shahid.
Evet, programımıza Sayın Şahit'le başlayalım.
This question: what would be the impact of a UN recognition of an independent Palestinian state?
Sorumuz şu: Birleşmiş Milletler'in bağımsız bir Filistin devletini tanımasının sonucu ne olur?
Would it help or hurt the peace process?
Barış sürecini ilerletir mi, zarar mı verir?
I think it's the only way to protect the peace process.
Bana kalırsa barış sürecini korumanın tek yoludur.
You said that in your introduction, we are in a race against time because in practice, settlements, bypass roads, the wall, after 44 years of military occupation of the occupied territories, is eating up the space that will become one day a Palestinian state.
Programa başlarken söylediniz, zamana karşı yarışıyoruz. Çünkü pratikte yerleşimler, bypass yolları, duvar. 44 yıllık askeri işgalin ardından günün birinde Filistin devleti olacak olan bölgeler giderek dolduruluyor. Bu nedenle iki devletli çözümü korumanın en iyi yoludur.
Okay.
So I think it's the best way to protect the two-state solution.
Sayın Regev, sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
Okay, Mr. Regev, what are your thoughts on this?
I think the only way to move forward in peace and reconciliation is through direct negotiations.
Barış ve uzlaşmayı ilerletmenin tek yolu doğrudan müzakerelerdir.
And the trouble with this UN proposal by the Palestinian leadership is that it diverts attention away from what is the real solution, which is Israelis and Palestinians sitting face to face and negotiating peace.
Birleşmiş Milletler önerisindeki sorunsa dikkatlerin asıl çözüm yolundan başka yöne çevrilecek olmasıdır.
Okay, Mr. Malard, what are the Europeans doing about this?
Sayın Malard, bu konuda Avrupalılar ne yapıyor? Bunu durduracaklar mı?
Are they trying to stop this from happening, or are they allowing it to go ahead?
Yoksa izin mi verecekler?
President Sarkozy will try to go ahead because I think President Sarkozy, like most people, do think that it's time to break the status quo.
Bana kalırsa Sarkozy buna izin verecek. Çünkü Sarkozy pek çokları gibi statükonun kırılmasının zamanının geldiğini düşünüyor.
The situation is unbearable.
Mevcut durum dayanılmaz hale geldi.
It has lasted for too long, and it is time for both Israeli and Palestinians to show political will, political courage to move forward and end this conflict, which is the cancer of Middle East, which has brought a lot of metastases, which are for name Hamas, Hezbollah, and other things.
Çok uzun sürdü bu durum. Hem İsrail hem de Filistinliler için siyasi irade ve siyasi cesaretin gösterilmesinin zamanı geldi. Çünkü hali hazırdaki durum Orta Doğu'nun kanserli dokusudur ve Hamas ve Hizbullah gibi metastazlar yapmıştır.
Right. What is the role that Arab Spring is playing in all this?
Bu konuda Arap Baharı nasıl bir rol oynuyor?
Could this be a way to cause, could UN recognition be a way to cause more unrest either against the Palestinian government or against the Israeli occupation?
Birleşmiş Milletler'de tanınması Filistin ya da İsrail işgali açısından daha fazla rahatsızlık getirebilir mi?
It is unthinkable that new relations can be established with the Arab world if there is still a conflict where the Palestinians are the only ones who do not enjoy freedom.
Filistinliler özgürlüklerine kavuşamamış tek milletken Arap dünyasıyla yeni ilişkilerin kurulabileceği düşünülemez. Ve Sayın Regev'e şunu söylemek isterim.
And I would like to say to Mr.
20 yıldır farklı İsrail hükümetleriyle barış görüşmeleri yapıyoruz.
Regev, we have been negotiating for 20 years with different Israeli governments, and things are becoming worse, not better.
Her şey daha kötüye gidiyor. Bu nedenle daha iyi müzakere edebilmek için Birleşmiş Milletler'e başvurduk.
That's why we're going to the UN in order to pursue better negotiations.
Thank you, Madam Shahid.
Teşekkürler Sayın Şahit.
Mr. Regev, how much are you worried about there being a major upheaval in the territories?
Sayın Regev, sizin endişeleriniz neler?
But I would ask Madam Shahid, I mean, 20 years of negotiations, we're all frustrated there hasn't been movement, but is it all really our fault?
20 yıllık müzakerelerden sonra hiçbir gelişmenin olmamasından hepimiz çok rahatsızız. Ama bu sadece bizim hatamız mı?
Was it Israel that said no at Camp David to Prime Minister Barak's very far-reaching proposals?
Camp David'de Başbakan Ehud Barak'ın çok ileri önerilerine hayır diyen İsrail miydi?
Was it Israel that said no in 2008 to Prime Minister Olmert, who said basically 67 borders plus what, and he agreed to split Jerusalem?
2008'de Kudüs'ü bölmeyi kabul eden Başbakan Olmert'e hayır diyen İsrail miydi? Bana kalırsa Filistin yolunun başarısızlığında bazı sorumluluklarınızı kabul etmeniz gerekiyor.
I think you should at least accept some responsibility for the failure of the Palestinian track.
Right, thank you.
Yes, and probably
Evet ama
Mr.
also the military occupation too has a responsibility.
askeri işgalin de sorumlulukları var.
Ah, what do you say to that, Mr.
Sayın Regev, buna ne diyorsunuz peki?
Regev?
I'd say that Israel is ready today, and we have been for the last 2.5 years, to immediately start negotiations to deal with all the core issues of the conflict: settlements, refugees, security, legitimacy.
İsrail bugün hazır durumdadır ve son 2,5 yıldır da hazırdık zaten. Müzakerelerin en can alıcı konuları için hazırız. Yerleşimler, mülteciler, güvenlik ve meşruiyet. Sorun Filistin liderliğinin İsrail'le konuşmayı reddetmesiydi.
The trouble has been the Palestinian leadership refuses to talk to Israel, and I would ask them, how do you expect to make peace if you refuse to talk to Israel?
Şimdi onlara soruyorum. Eğer İsrail'le konuşmayı reddederseniz nasıl barışa ulaşabiliriz ki?
Okay, Mr.
Unfortunately, it's not exactly the truth, Mr.
Maalesef gerçek bu değil
Okay.
Regev. Yes, but we'll give a chance to Mr.
Sayın Regev ama bu turu Sayın Malar'a veriyorum. Sıra bana
Mallar to answer when I get
Let's go to Mr.
geldiğinde bunu
back to that.
Mallar. Mr.
Yes.
yanıtlayacağım.
Mallar, how much are you concerned that a push for UN recognition of a Palestinian state could actually cause more trouble?
Bay Malar, daha fazla sorun getirebilecek olan Birleşmiş Milletler girişimine ilişkin endişeleriniz nedir?
It can bring trouble, but at the same time, I think everybody should think about bringing back on the table the Arabic Peace Plan of March 2002 in Lebanon, in Beirut.
Sorun yaratabilir ama aynı zamanda herkes Beyrut'ta ele alınan 2002 Arap Barış Planı'nı yeniden düşünmelidir. Bence bu fena değildi. Bütün Arap dünyasının 23 ülkenin kabul ettiği bir plan.
I think it's not that bad when you have the whole Arabic world, 23 countries, recognizing finally the state of Israel, the right to exist in the frontiers, and at the same time, everything can be put on the table and discussed.
İsrail devletinin sınırları içerisinde var olma hakkı. Bence bunu bir daha ele almalı, daha iyi düşünmeliyiz.
I think we should go back to that.
Okay, what about, but going back to the table, Mr.
Ancak masaya dönüldüğü zaman Sayın Regev, İsrail aynı zamanda terörist olarak gördüğü ve şimdiye kadar görüşmeyi reddettiği Hamas'la yeniden masaya oturmak ve görüşmek zorunda kalmayacak mı?
Regev, shouldn't Israel negotiate not only with the Palestinian Authority, but also with Hamas, as Israel did with the PLO when that was considered a terrorist organization?
We're willing to negotiate peace with anyone who wants to live with us in peace.
Bizimle barış içinde yaşamak isteyen herkesle barışı konuşmaya hazırız.
And as you know, Hamas is considered not just by Israel, but by the European Union, by the Canadians, by the Americans, by the Japanese, by the Australians, as an illegitimate organization, a terrorist organization.
Bildiğiniz gibi Hamas sadece bizim tarafımızdan değil, Avrupa Birliği, Kanada, Japonya, ABD ve Avustralya tarafından terörist bir örgüt olarak görülüyor. BM'nin bile Hamas ile siyasi diyaloğu yok.
Even the United Nations does not have a political dialogue with Hamas, unless Hamas changes and reforms and becomes in favor of peace.
Hamas değişmek, reforma uğramak ve barış yolunu tercih etmek durumunda.
Okay, Madam Shahid, let me pitch that to you.
Sayın Şahit, bunu size sorayım.
Is that, I mean, how can Mr.
Mahmut Abbas, Hamas olmadan nasıl barış müzakeresi yapabilir?
Abbas negotiate a peace settlement without Hamas on board?
Unfortunately, Mr.
Ne yazık ki Sayın Netanyahu müzakerelerle ilgilenmiyor.
Netanyahu is not interested in negotiating. I will say that when we will have a referendum about the results, Hamas will say its opinion, and we are in reconciliation with Hamas.
Bir referandum yaptığımız zaman Hamas da görüşünü dile getirecek. Ancak şunu söylemem gerekiyor. Birleşmiş Milletler'de olanlar müzakerelerin alternatifi değildir.
But I would like to say that what we are doing in the UN is not an alternative to negotiation.
Bizim devlet, sınır ve Kudüs'le ilgili haklarımızı korumamızın bir yoludur.
It's a way to protect our rights to borders, to a state, to Jerusalem.
Okay. Mr. Malard, what should the Europeans be doing right now to get both sides back to the table?
Sayın Malar, tarafları yeniden masa başına getirmek için Avrupa ne yapmalı? Ne gibi bir adım atılacak?
What's it going to take to get a breakthrough?
Well, I know that President Sarkozy tries to have all his partners of the European community, the 27, to talk on the same voice as far as this vote is going to be concerned on the 21st of September.
Şunu biliyorum ki Sarkozy 21 Eylül günü 27 Avrupa Birliği ülkesinin tek bir ses çıkarıyor olması için çabalıyor. Ama aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum.
But at the same time, just I would like to add one thing.
İsrail'le müzakere konusunda Abbas'a güveniyorum ama Hamas'a güvenmiyorum.
I trust Mr. Abbas to negotiate with Israel. I don't trust Hamas. As long as Hamas is playing this very bad game with Iran, which is backing into the courtyard and all that, it's no good.
Hamas arka planda İran'ın olduğu bir oyun oynuyor ve bence bu çok kötü bir durum.
So I think we need to have strong Palestinian with Mr.
Bu nedenle Abbas'la güçlü bir Filistin'e ihtiyacımız var.
Abbas. Everybody must help Mr. Abbas and work with a discussion with Mr.
Abbas'a herkes yardımcı olmalı ve Hamas'ın ne yapacağını gözlemeli.
Netanyahu. And see, after we will see what Hamas is doing.
Very quickly, for all three of you, do you see Mr.
Çok çabuk bir şekilde Netanyahu ve Abbas'ı potansiyel barış ortakları olarak görüyor musunuz Sayın Malar?
Netanyahu and Mr. Abbas as potential peace partners or not? Christian, Mr. Malard.
Yes, yes, I agree.
Evet, görüyorum.
I see them.
Ve çok hızlı bir şekilde şunu eklemek istiyorum.
And at the same time, I would like to add very quickly, the more time we spend not negotiating, the more times we bring ingredients to a wider conflict where we have other people who have not to thing to do with the Israeli-Palestinian problem.
Müzakere etmeden ne kadar vakit geçirirsek İsrail-Filistin sorunu ile ilgisiz çok sayıda insanı etkileyecek daha geniş bir soruna malzeme veriyoruz. İsrail ve Filistin'in müzakere masasına dönmesinin zamanı geldi.
So it's time Israel and Palestine and Palestinians go to the table and negotiate.
Thank you, Mr.
Teşekkürler Christian Malar. Sayın Regev.
Malard. Mr. Regev.
My Prime Minister wants a peace agreement.
Başbakanın bir barış anlaşması ve Filistinlilerle tarihi bir çözüm istiyor.
He wants a historic reconciliation with the Palestinians. He's been calling for day one for the resumption of peace talks.
İlk günden beri müzakerelerin başlamasını istiyor. Şimdi Filistinlilerin topu alıp masaya gelmesi gerekiyor.
I think it's the time the Palestinian side picked up the ball and came to negotiate.
Her zaman müzakere etmemek için bir bahane bulabilirler.
They can always find an excuse to not to negotiate. I ask them to show leadership and come and negotiate.
Liderlik etmeleri ve müzakere masasına gelmeleri çağrısında bulunuyorum.
How do they expect to solve the very difficult issues without talking?
Müzakere etmeden zor konuları nasıl çözebileceklerini düşünüyorlar.
Thank you, Mr.
Teşekkürler Sayın Regev.
Regev.
Sayın Şahit.
And Madam Shahid.
I think I said already that we have been talking for 20 years.
20 yıldır görüştüğümüzü söyledim konuşmanın başında.
If we're going to the UN and asking the UN member states and the EU to help us, is because we have reached no result after 20 years of negotiation.
Eğer Birleşmiş Milletler'e gidiyor ve Birleşmiş Milletler üyeleriyle Avrupa Birliği'nden yardım istiyorsak 20 yılda hiçbir sonuç elde edemediğimizdendir.
I mean 20 years with all 7 Israeli prime ministers.
20 yılda 7 ayrı İsrail Başbakanı ile görüştük.
It's about time the international community takes its responsibility.
Uluslararası toplumun sorumluluklarını yerine getirme zamanıdır.
And for the EU, from where I speak, there are official positions that are the positions of the 27 member states that recognize the borders, East Jerusalem, the illegality of settlements, and it's about time To
27 ülkenin ortak yaklaşımları var. Şimdi devleti ve herkesin malumu olan gerçeği tanımalarının zamanı gelmiştir.
Thank you, Madam Shahid.
recognize the state, and it is the moment of truth for everybody.
The moment of truth. Thank you all for joining us.
Gerçeğin zamanı. Sorularımızı yanıtladığınız için teşekkür ederiz.
We're out of time now. I'd like to thank our guests, Leila Shahid, Mark Regev, and Christian Malard.
Süremizin sonuna geldik. Konuklarımız Leyla Şahit, Mark Regev ve Christian Malard'ı.
And I'm Chris Burns.
Ben Chris Burns.
And until next time, thanks for connecting with The Network.
Bir sonraki randevumuza kadar görüşmek üzere.